YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz inanılmaz lezzetli ıspanaklı kömbe tarifi hazırladım. Bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Sadece un, su ve tuz ile güzel bir hamur yoğurdum arkadaşlar. beş buçuk su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk iki su bardağına yakında çeşme suyu ile hamurumu yoğurup toparladıktan sonra küçük küçük parçalara böldüm. on beş tane yumurta büyüklüğünde beze yaptım. Bezelerimi on dakika kadar dinlendirip merdane yardımı ile tatlı tabağı boyutunda açtım. Arasına sürmek için yüz yirmi beş gram tereyağını eritip içerisine bir su bardağı sıvı yağ ekledim. Bezelerimi hepsini açıp bu şekilde hazırlayıp tepsiye aldım. Şöyle üçerli olacak şekilde üzerlerine videodaki gibi yağ sürüp üçer tane üst üste koydum. Son katına yağ sürmedim arkadaşlar. Hepsini öncelikle bu şekilde hazırladım. Tezgahımı unlayarak bezelerimi tepsi boyutunda açmaya başladım. Yuvarlak büyük boy fırın tepsisinde yaptım arkadaşlar. Dinlendikçe kendiliğinden açılıyor. İnanılmaz kolay ve oldukça lezzetli bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İlk yufkamı açtım. Tabanını yağladığım tepsimin içerisine alıp tepsinin tabanına serdim. Her katına bolca yağ dökelim arkadaşlar. Böreğimiz ne kadar yağlıysa o kadar lezzetli ve kıtır oluyor. Kesinlikle yağdan kaçınmayın. İkinci yufkayı da hızlı bir şekilde açtım. Tepsiye alıp tekrar yağ sürdüm. Arasına altı yüz elli gram ıspanak, bir kase lor peyniri, baharat olarak tuz, karabiber ve pul biber ekleyip güzelce karıştırıp ilk katına ıspanaklı harçtan döktüm. Bu işlemi sonuncu yufkaya kadar devam ettirelim.
Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam bana destek olmak adına yorum kısmına çiçek olur, böcek olur herhangi bir emoji ile yorum yaparak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli, çok kıymetli. Sonuncu yufkayı da tepsiye alıp üzerine kalan sıvı yağ ve tereyağı karışımını döküp fırça ile sürdüm. Böreğimi bıçak yardımı ile tam dibe inmeyecek şekilde üzerinde ince çizikler atıp dilimledim. Üzerine bir tane yumurta, iki yemek kaşığı yoğurdu güzelce karıştırıp fırça yardımıyla her tarafına sürüp yüz doksan derece önceden ısıtılmış fırına pişirmeye gönderdim. Kömbemiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Hemen şöyle fırından aldım. Sizlere şöyle yakından da göstermek istiyorum. İnanın lezzetine hayran olacaksınız. Kesinlikle ama kesinlikle bu lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sizlerden ricam tarifimi beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanala destek olmak için ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.